Korkuyor musun Seren?
Yok, hiç korkmuyorum.
Allah'tan başka kimseden korkmuyorum ben.
Boyaya sokmadan iki dakika şey yap. On, hani elini alıştırmak için mesela çok batırmadan bak boş iğneyle. Bak elime bak bir daha bak.
Oldu mu?
Hisset. Aynen. Bir kere de çizmek zorunda değilsin. Az önce yaptığın gibi yapabilirsin. Pırt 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 pırt.
Pır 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 uçuşur.
Sadece iğnenin ucunu sokman yeterli içine. O zaten çekiyor boyayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne ne? Bandırıp çekmen de yeterli olur.
Ama bayağı kalın mı yapmışım ben?
Hayır, o sen öyle görüyorsun.
Hocam sağ ol hocam. Acıyor mu?
<clears throat> Yok ya, benim acımaz zaten canım.
Yo, çok
Benim canım yanmaz kardeş.
bir de çok hani saplamadan yaptığın için, sürterek yaptığın için çok acımaz.
Buna sen karar veremezsin.
Ay çok heyecanlı.
Bitti mi acaba bu? Nasıl anlayacağız?
Hı hı, sileceğim.
<laughs>
Ne kadar komik.
Ay yine çirkin olmuş.
Ay bok.
Şaka şaka.
<laughs>
Şaka şaka, şuranın üstünden geçeyim biraz.
Çirkin olsa da önemli değil ki.
Çok harika olmuş ya. Mükemmel.
Öyle mi olmuş kanka?
Ay ağzıma sıçtım kız. <laughs> Yamuk yamuk. Tamam mı?
Tamam, bence çok güzel.
Bence de çok güzel, çok tatlı oldu.
Tamam, şuraya biraz da. Bence daha yapmayalım. Bu da böyle hatıra kalsın.
Tamam. Evet evet.
Evet evet.
Çünkü çok çizik çizik oldu.
Gayet tatlı.